Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. PUBG'nin yepyeni bir bölümü daha karşınızdayız. Bugün militariye gidiyoruz, mekana gidiyoruz her zamanki gibi. Bakalım bizi neler bekliyor. Bu arada dostlar, videoyu sonuna kadar izleyip bana destek olabilirsiniz. 4000 saate hala çok var. Muhteşem bir video oldu. Şimdiden iyi seyirler. Oha lan.
It's all about humanity. About humanity. About It's all about humanity. About humanity.
Hadi bakayım.
About humanity.
Hadi bakayım. Man. Oğlum. Lan yeter, gelmeyin lan. Oy.
It's all about humanity. About It's all about humanity. About humanity.
Oy lan, sen nereden çıktın? Nerede adamlar?
Altımızda tam. Süzülüyor. Bir araba gördü herhalde, ayrıldı.
Ya şu ileride arabayı bulduk dostum. Tam şu şeyde.
Hadi.
Ben buldum. Buldum buldum buldum. Buldum.
Adamlar tam altımızda.
Tamam, yapacak bir şey yok. Biz de şu evlere girelim.
Olabilir.
Bir şey bulamadık abi.
Ben buldum, geliyorum.
O adamları çıkartmayalım buradan.
Tamam bir tanesini aldım. Adam Uzi bulmuş ya. Ya düşme sakın.
Oha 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 lan. Oha lan.
Ya aga be.
Oha lan.
Dostum bir düşme dedim lan.
Dediğim bir oldu.
Nerede o?
O benim öldüğüm evde. Oğlum adamlar nasıl sıkıyor lan?
Zapt olmaz geleceğim mi artık benim yanıma kardeşim?
Geliyor.
Yahya'nın intikamı alınmıştır.
Majoet.
Baksana araba varmış Yahya burada.
Hani la?
Aha.
Enemies ahead!
Vay anasını satayım ya.
Oğlum biz üstünden geçmedik mi onun az önce ya?
Geçti. Adamlar da üstünden geçti.
Yat lan aşağı.
Bunlardan bir kişi kaldı sadece.
Zapt olmaz gelecek de. Şu baygını öldür. Tamam.
Öldü.
Kardeşim gelmeseydin ya. Ben hallediyordum burayı. Bu ne oğlum? Ulan hayvan herif ne oldu? Lan çek şu arabayı. Adam şurada şurada. Çok güzel yedi. O var ya mükemmel yedi ha. Onun canı yok yani. Benim yelek yok ya.
Şurada mı?
Defend the mark.
Aynen. Bekle bekle orayı basacağız. Buradan biraz mermi. Yahya'dan bir şeyler alayım. Oo. Lan Yahya ne ara buldun anasını avradını ya. Bekle bekle. Zapt olmaz. Bekle bekle. Bekle. Hadi bir daha çık. Hadi.
İyi yedi.
Bas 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 bas. Arabayı bin, arabayı bin, arabayı bin. Lan arabayı bin. Alo. Ya zapt olmaz.
Duymuyor lan. Loot yapıyor lan.
Oynayacağın oyuna var ya şimdi yemin ederim. Abi adamın canı çok azdı ya.
Attack the mark.
Duymuyor. Discord'dan attı.
Allah'ım ya. Zapt olmaz gelse var ya alırdık onları aşağısak ha. Hain kostok.
Dondu bu lan.
Bomba yok mu bomba? Bombam da yok. Dur şunlardan bomba bulup geleceğim. Bomba da yoktu. Bomba olsa çekecektim. Gel gel, drop'un geliyor gel. Gel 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 gel. Lan şu lobide hatırladın da şu bombayı değiştireyim ya. Bak alamıyorum bir türlü. İlla mouse'la aldırıyoruz ya.
Tamam.
Şunu var ya bir aydır değiştiremedim ha. Ta köye gitmeden önce değiştirecektim. Hala değiştireceğim. Lobi bomba.
Unutuluyor gidiyor öyle.
Aynen. Şuraya bir sis atayım hemen.
Tavuk var, AVM var. Al, AVM var.
Var mı? Almıyor mu? Sen nasıl bir kralsın ya? Eyvallah. Hadi gidelim kardeşim. Biraz adamları dans ettirelim. Hayır yapma şunu.
Çatıyor var.
Ya neyse. Fena değil. Selamün aleyküm kardeşim. Oha canım gitti lan.
<laughs> Niye öyle oldu la?
Ne bileyim.
Almışlar.
Bu da çalışma ya.
Oğlum canım gitti ama içeceğim falan da yok benim ha.
Oğlum drop alanlar nereye kaçtı lan hemen?
Şurada da bir... Aha drop'u gördüm. Solda.
Sola düşüyor.
Solda çatışma var. Evdeler burada acaba. Burada mı?
Gördüm lan adamı. Neyse o çıkana kadar ben bir canım basayım. Bana iyi vurdu lan o.
Beni görmedi.
İyi vurdu. Dipide vurdu sana.
İp ile ben sıkıyorum.
O bana ne sıktı?
Bilmiyorum. Bak yine gördüm.
Şurada da biri var kanka.
Enemies ahead!
Baydım. Motor motor gel arkadan.
3 tane golsüz var lan. Bir motora binmişler geldiler.
<laughs> Bana dürbün getirdiniz mi?
Mallar la.
Bana dürbün getirdiniz mi?
Böyle üçü de zapt olmaza gitti leşleri. Aha
Nasıl bana gitti oğlum?
Orası aynı.
biri de burada.
Oho, AVM falan var. AVM'lere bak Allah'ım. Oğlum bu ne? Şimdi ananızı var ya, laciverte boyadım ha. Zapt olmaz.
Adem ne loot yaptın la.
Allah'ını seven beni bıraksın kardeşim.
Buldun mu 8x?
Tabii.
Ben adam baydırdım orada.
Onların son kalan dördüncü o sıkan.
AVM'yi de attım.
Nereden sıktı?
Oğlum AVM'yi ver bari bana.
Lan var ya abime.
Arkaya bir baksana.
Bir dakika.
Arka tepe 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 tepe.
Bir tane yedi.
Lan. Ya yedi mi onu?
Tamam.
Ha, onların sonuncu.
Lan hain kosuk. Orada AVM var ya, neyini vereceğim?
Tamam mermisini vereceğim.
Ha.
Mermi yok.
Gel. Mermi. Hiç mi yok mermin?
Yok.
Gel. Oğlum ne loot severmişsin be.
Oğlum benim elbise değişti neyse.
Aldın mı?
Vallahi.
Bir tane yedi oradaki.
Hadi bakalım git peşine.
Hangisini baydın?
Şuradaki.
Evet.
Şurada şurada. Can doldur da.
Enemies ahead!
Gidiyor. Kaldırmaya gidiyor onu.
Oraya git. Arabayla oraya bas. Gel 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 gel. O mavinin yanına bas arabayla.
Ben dediğin yeri anlamadım ama neyse hadi bakalım.
Ya bin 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 bin. Şu önümüzde işte.
Mavi konteyner var ya soldaki.
Bak bak adam geldi, adam geldi. Bak solda solda solda.
255 yönde.
Bak solda adam. Kanka orayı bombalayalım bir dakika. Bekle bir daha göster. <laughs> Lanet olsun dostum. <laughs> Nasıl yargı dağıtıyoruz ya?
Güzel. İkisi birden öldü golsuzların.
Aynen.
Hadi son bir kişi. İki kişi.
Harbi bir kişi mi kaldı?
İki kişi.
Oha.
Hadi 2'ye 2 düştünüz.
Şimdi bunlar bulunmaz da ya. Bunlar iki kişi ya. Biz bunları bitirmeyeceğiz, tamam mı? Baygın yapıp bırakacağız. Birbirini kaldırıp duracaklar. Okey? Bitirme yok.
Onlar size aynısını yaparsa.
Onlar bize aynısını yaparsa sağlıklı olsun bro. Ama binalara gidersen böyle içimizden geçerler kardeşim. Ha gördüm.
Enemies ahead!
<laughs> Ayağından yedi.
Yedi mi lan?
<laughs> İçinde patlatırım vallahi var ya.
Nasıl sekiyor?
Zıplatırım adamı. Yemin ederim zıplatırım kardeş. Siper alalım. Evet, siperimizi aldık.
Nerede adam?
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum dostum. Aa, odan göstermez ya.
İşaret işaret.
Sen hatırına hadi ben de şuradan. Lan bu ne oğlum? Bak beni gördü şu an, sıkmıyor. Sıkman lazım. Sıkmıyor musun? Tamam. Göster bir de ben vurayım seni. Tam oradan gösterdin.
Tamam niye sıksın ki?
Bekle bakalım alanı verecek. Aha.
Sıktığı yeri bir görsem diyecektim, gördüm.
Sağdan bir yerden o değil, o değil, o değil.
Attack the mark.
Onu ben gördüm. Sağdan bir yerinden sıktı o. Şu kırmızı binada ya da onun arkasındaki büyük binadan bir yerden sıktı o. Aha gördüm. Tamam. Bir tane yedi. Tam şurada kanka. Çıktığı anda indireceğim.
Enemies ahead.
Aa nasıl yemedi? Hadi. Bekle ben bir canını doldurayım kardeşim. Acele etmeyelim. Lan durmaz, bekle bekle. Oğlum üst katta mı yan binada mı? Alo.
Burada la burada bir yerde.
Bomba geldi.
Ben atıyorum bombayı.
Yan bina, yan bina, yan bina.
Ben attım oraya şey. Gitme sakın. Molotof attım. Ananı avradını. Bekle içecek içiyor. Lan oğlum bu molotofu kim attı buraya? Gel gel gel.
Bomba çektim.
Hemen nasıl yere yatıyor?
Bomba, bomba, bomba. Beni tutmaya çalışıyor.
Hemen nasıl yere yatıyor kolsuz lan?
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Yanlışlıkla elim dürbüne bastı ya. Yanlışlıkla dürbünü açtım ya.
Nere takıldı biliyor musun? Sana çıkamadı.
6x'le kör oluyordum. <laughs> Adam dibimde <laughs> yere yatıyor hemen. <laughs> Ulan oğlum. Hemen şöyle bakıyoruz abi.
14 16 5.
14 16 leş 2000 hasar. Gayet güzel bir maç oldu. Hadi bakalım.